Merhaba arkadaşlar. Doğrusal hareketle ilgili sorularımızı çözelim. Arda A noktasından B noktasına sabit hızla 200 saniyede koşuyor. Buna göre Arda'nın hızı kaç metre bölü saniyedir? Arda burada nasıl koşuyor arkadaşlar? Sabit hızla koşuyor. Arda'yı bir hareket ettirelim. Evet Arda gel bakayım. Şu şekilde gidiyor. A noktasından B noktasına gitti mi? Gitti. Arda kaç metre yol almış oluyor? Arda hız neydi arkadaşlar? Basitçe son konum eksi ilk konum bölü geçen süreydi. T son eksi T ilk olarak yazıyorduk. Son konumuz ne? 400. 400 eksi ilk konumuz ne? 0 bölü geçen süre. Geçen süremiz ne kadar? 200. O zaman 400 bölü 200 yapar mı? Yapar. O da eşittir 2 metre bölü saniye yapar arkadaşlar. Dilek ne yapmış? Bisikletiyle doğrusal bir yolda hareket ettiğinde konum zaman tablosu yanındaki gibi olmaktadır. Buna göre Dilek'in hızı kaçtır? Evet, burası buna göre olacak. Buna göre Dilek'in hızı kaç metre bölü saniyedir? Dilek'e bakalım şimdi. 0, 20. Ne kadar artmış? 20 artmış. Ne kadar artmış? 20 artmış. Ne kadar artmış? 20 artmış. 80'den 100'e. Evet, 0'dan 20'ye, 20'den 40'a. Farklar ne kadar? 20. Peki süreler ne kadar? 5'er saniye. O zaman hızı şu şekilde alabiliriz. Son konum eksi ilk konum diyoruz. 80 ile 20'yi, evet 20 ile 5'i alalım. O zaman 80'den 20 çıkaracağız. 80 eksi 20 bölü 20'den de 5'i çıkaracağız. 20 eksi 5. 80 eksi 20 kaçtır arkadaşlar? 60. 20 eksi 5 kaçtır? 15. O da ne yapar? 4 metre bölü saniye yapar. 4 metre bölü saniye. Bir yolda uçmakta olan bir sineğin konum zaman tablosu yanında verilmiştir. Burada buna göre sineğin 10 saniye hızı kaç metre bölü saniyedir? Arkadaşlar burada dikkat edin, 10 saniye demiş. 10 saniye derse o zaman baştan sona alacağız. Yani herhangi bir aralık alamayız. Evet, şimdi hız neydi? Son konum eksi ilk konum bölü geçen süreydi. T son eksi T ilktir. Son konumuz ne? 10. İlk konumuz ne? 0. O zaman 10 eksi 0 bölü ne diyeceğiz? Süreden de 10 eksi 0 diyeceğiz. O zaman ne çıktı? 1 metre bölü saniye. Sineğin hızı kaçmış? 1 metre bölü saniye. Pilot İkram uçağı ile 1000 kilometre doğu yönünde 2 saat uçuyor. Sonra batı yönünde 400 kilometreyi 1 saatte uçuyor.
Evet, uçağın uçuş şekillerine bakalım. Önce doğu yönünde 1000 kilometre gidiyoruz. Doğu yönünde 1000 kilometre gidelim. Gitti mi? Burası 1000 kilometre arkadaşlar. Sonra uçak yön değiştiriyor. Sonra doğu, sonra batı yönünde gidiyor. Batı yönünde 400 kilometre gitti mi? Evet, 400 kilometre şöyle gelmiş olalım. 400 kilometre. Bize lazım olan yer neresi? Şurası arkadaşlar. Sonla ilk. Şimdi burası 400, buradan çıkaracak olsak o zaman konumuz ne yapar? Delta x'imiz 1000 eksi 400. 1000 eksi 400 kaçtır? 600 kilometredir. Kaç kilometreymiş? 600 kilometre. Peki uçak kaç saatte gitmiş? Burayı 2 saatte alıyor arkadaşlar. Ne kadar saatte? 2 saatte. Burayı kaç saatte alıyor? 1 saatte alıyor. O zaman hız nedir? Hız eşittir 600 bölü, evet, burayı 2 saatte almıştı. 2, 2 artı bir de dönüş vardı. 1. Ne yapar? 600 bölü 3 yapar. 600 bölü 3 nedir? 200 kilometre bölü saattir arkadaşlar. Evet, sorumuzda tavşan var. Bir tavşan ne diyor? Sabit hızla bir tavşan ne yapmış? Sabit hızla A noktasından B'ye, C oradan C hiç durmadan koşuyor. Tavşan toplam koşma süresi 10 saniye ise evet, hızı kaçtır? Şimdi bakalım. Evet, tavşanımızın hızını bulalım. Şimdi tavşan önce ne yapmış? A noktasından nereye gitmiş? C'ye gitmiş. Gitti mi? Gitti. Oradan tekrar nereye gelmiş? Buraya gelmiş. Bakın önce A'dan C'ye gidiyor. Sonra buraya geliyor. Şimdi tavşan hareketine baktığımızda şöyle bir şey görüyoruz. Yani şöyle gidiyor. Tekrar geri dönüyor. A noktasına geri dönüyor. Yani şöyle dönüyor. Şimdi burası ne kadar toplamda? O zaman bizim için önemli olan şey ne? Son konum eksi ilk konum. Yani şurası. Son konumuz ne? 100 metre arkadaşlar. İlk konumuz ne? Evet, 0 değil artık, 50 metre. O zaman hızı buluyoruz. Hız eşittir nedir? Hız eşittir 100 eksi 50. 100 eksi 50 bölü geçen süre. Geçen süremiz ne kadar? Evet, toplam hareket süresi kaçmış? 100 saniyeymiş. O zaman burası ne çıkar? 50 bölü 100. 50 bölü 100 nedir arkadaşlar? 0,5 metre bölü saniyedir. Sorumuz ne diyor? Doğrusal bir yolda koşmakta olan Baran'ın konum zaman tablosu yanındaki gibidir. Buna göre Baran'ın konum zaman grafiğini çiziniz. Konum zaman grafiğini çizelim arkadaşlar. Önce şöyle bir grafik şeyi oluşturalım. Evet, bunu hızlıca yaptık.
Evet, şimdi ne diyoruz? Baran nereden başlamış arkadaşlar? Baran sıfırdan başlamış. Nereye çıkmış? 0, 20. Dikeye konumu yazıyoruz. 20. Sonra ne yapmış? 40 olmuş. Sonra ne yapmış? 60 olmuş. Sonra ne yapmış? 80 olmuş. Sonra ne yapmış? 100 olmuş. Evet. Peki zaman nasıl değişiyor? Zaman da doğrusal değişiyor. Burada 10. Burası ne olacak? 20. Burası 30. Evet, 30 olacak. Şunu 30 yapalım. 30, 40, 50. Doğru mu? Doğru. Şimdi şu noktalar birer nokta elde ediyoruz. Bakın şöyle bir nokta elde ettik mi? Elde ettik. Şuradan da bir nokta elde ettik mi? 60'tan nerede? 60'ta 30'da. O zaman şurası 30 olacak. 80'de nerede? 80'de 40'ta. 40. saniyede 80'de. 50. saniyede nerede? Evet. 100'de. O zaman buralar ne yapacak? Şu noktalar. Bu noktaları elde ettik mi? Elde ettik. Ne yapacağız? Birleştireceğiz. Sıfırdan başladık. Birleştiriyoruz arkadaşlar. Evet. Konum zaman grafiği bu şekilde olacak. Hızını bulunuz demiş. Doğru mu? Hızını bulurken hız neydi? Şurasını şuraya bölüyoruz. Doğru mu? Peki burası şuraya eşit mi? Şurası şuraya eşit mi? Eşit. Burası ne yapıyor? 100 metre yapıyor o zaman. 100 metre. Peki burası ne kadar yapıyor? 50. Yani tanjant alfa eşittir V'dir diyoruz. Yani hızdır. Şu açı tanjant. V eşittir nedir? 100 bölü karşı bölü komşu. Komşu kaç? 50. O zaman 100 bölü 50 nedir? 2 metre bölü saniyedir. Ne diyor arkadaşlar? Doğrusal bir yolda koşmakta olan bir kedinin konum zaman tablosu yukarıdaki buna göre kedinin konum zaman grafiğini çiziniz demiş. Hadi çizelim. Evet, şimdi önce bir konum zaman şeyi alalım. Yapıştırdık. Şuradan geldik. Evet. Şimdi ne yapmış kediciğimiz? Kediciğimiz önce 0. Sıfırdan nereye çıkmış? 10'a. Evet, 10. Sıfırdan 10'a geldi. 10'dan 20'ye, 20'den 30'a, tekrar 20'ye. 10. Burası ne oldu arkadaşlar? 20. Burası ne oldu? Evet, burası 20 olacak. Biraz 20'ye benzemedi. Silelim bunu. 20. Burası ne oldu? 30. Evet, buradan sonra yükselme yok gördüğünüz gibi. Tekrar 20'ye düşüyor. O yüzden buraya 20 falan yazmıyoruz. Tamam mı? Ama zaman nasıl gidecek? Aynen yatay gidecek. 0, 2, 2, 2'den 4'e, 4'ten 6'ya, 6'dan 8'e, oradan 10'a gidecek. Zaman düzgün artar arkadaşlar. Zamanda geri dönüş olmaz. 4, 6, 8, 10. Tamam mı?
Peki ikinci saniyede neredeyiz? İkinci saniyede 10'dayız. 20. Metre kaçıncı saniyede? 4. saniyede. 6. saniyede neredeyiz? 30'dayız. Burada bir şey daha var. 8. saniyede nereye gelmişiz? 20'ye gelmişiz. Yani şurada bir nokta daha olacak. Şu noktaları işaretleyelim. Noktaları işaretledik mi? İşaretledik. Şurası da nokta. 10. saniyede neredeyiz? 10. saniyede gene 10'dayız. Yani şuradan şuraya geliyoruz. Evet. Şimdi hız zaman grafiğini çizerken önce şurası, şu noktaları birleştiriyoruz. Hangi noktaları önce elde ettiysek oraya gidiyoruz. Sonra geriye dönüyoruz. Şöyle geldik mi? Geldik. Evet, kedinin hız zaman konum zaman grafiği bu şekilde. Bize hızını bulun demiş. Hızı bulurken şöyle yapıyoruz. Tabii 10 saniyedeki hızını bulacağız. 10 saniyedeki hızı nedir arkadaşlar? 10 saniyedeki hızı. Son konum eksi ilk konum diyoruz. Doğru mu? Evet, son konum eksi ilk konum. Ve işte son konumumuz ne? 10. Zamanımız ne? 10. İlk konumuz ne? 0. 10 eksi 0 bölü 10. Eşittir ne diyeceğiz? 10 eksi 0 diyeceğiz. Bu zaman arkadaşlar ne yaptı? 10 bölü 10 yaptı. 10 bölü 10 nedir? 1 metre bölü saniyedir. Evet, Azat'ın köpeği sabit süratle ne yapmış arkadaşlar? Azat'ın köpeği sabit süratle koşar. A noktasından C'ye hiç durmadan B noktasına koşuyor. Köpeğin hareketine bakalım arkadaşlar. Köpek nasıl gitmiş önce? A noktasından C'ye koşmuş. Oradan tekrar hiç durmadan B'ye koşmuş. Yani köpek aslında nerede arkadaşlar? Son konumu ilk konumu karşılaştıracak olsak şurada. Yani şu kadarcık yol almış. Şimdi grafiğe dönüştürecek olsak grafiğe dönüştürelim onu. Evet, grafiğimizi şöyle çizelim. Şu mesafelerin her birine x diyelim. Ne diyecekmişiz? X. Şurası x ise burası x. O zaman Azat'ın köpeği önce nereye gitmiş? T sürede şuraya x diyelim. Şuraya da 2x demiş olacağız. O zaman şurası 0, burası t, burası 2t. T sürede önce 2x'e gidiyor. Şuraya gidiyor. Sonra ne yapıyor? İkinci T sürede şurası olacak. Evet, T sürede şuraya geliyor. İkinci T sürede şuraya geliyor. O zaman bu noktaları birleştireceğiz. Sıfırdan başladık. Şöyle geldik mi? Geldik. Sonra nereye gideceğiz? Şuraya gideceğiz arkadaşlar. Şu noktalarda noktalı çizgiyle birleştirirsek zamanımızı görmüş olacağız. O zaman grafiğimiz çıkmış oldu ortaya diyeceğiz. Tamam mı? Konum zaman grafiğimiz bu şekilde olacak. Sorumuza bakalım arkadaşlar. Sorumuz ne diyor? Bir arıya ait Ne demiş? Bir arıya ait konum zaman grafiği yandaki gibidir. Arının doğrusal uçtuğuna göre arının yer değiştirmesi sıfırdır. Yol uzunluğu 200 metredir. Hızı sıfırdır. Bakalım bu bilgiler doğru mu? Evet, şimdi bakalım. Arının yer değiştirmesi sıfırdır. Yer değiştirmeye baktığımızda ne diyeceğiz arkadaşlar? Son konum eksi ilk konum diyeceğiz. Ne diyecekmişiz? Son konum eksi ilk konum. Evet, delta x eşittir ne? Son eksi ilk diyoruz. İlk neredeyiz? Sıfırdayız. O zaman burası sıfır olacak. Peki sondan neredeyiz? Gene sıfırdayız arkadaşlar. O zaman 0 eksi 0 eşittir 0. O zaman 1 doğru diyoruz. Neymiş? 1 doğru. Doğru çıktı. Pardon, bu şurası olacak. 1 doğru çıktı. Arının toplam aldığı yol 200 metre. Yol uzunluğu derse şurayı alıyoruz. Yani şuradan şuraya ne kadar? 100 metre burası. 100 metrede geri geldi. Yol uzunluğunda şeye bakmıyoruz. Son ilke bakmıyoruz. Toplam alınan yol ne kadar ona bakıyoruz. 100 artı 100 nedir? 200 metredir. O zaman bu da doğru çıktı. Arının hızı sıfırdır. Hız neydi arkadaşlar? Hız yer değiştirme bölü geçen süreydi. Yer değiştirmemiz neydi? Sıfırdı. Birinci öncülde bulmuştuk. 0 bölü T. T kaç? 20. 0 bölü 20 nedir? Sıfırdır. O zaman üçüncü öncülümüz de doğru çıktı arkadaşlar. Zeynep'in konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Nasılmış arkadaşlar? Konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Evet. Buna göre Zeynep hangi anlarda yön değiştirmiştir? Konum zaman grafiklerinde, bakın bu konum zaman grafiği diyorum. Özellikle vurguluyorum. Yön değiştirme grafiğin kırıldığı anlardır. Yani aşağı döndü veya yukarı döndü nokta. Bakın burada bir aşağı dönme var. Şurada aşağı dönme. Yukarı giderken aşağı dönmüş. Bir de burada şimdi eksiden eksiye gidiyor. Burası değil. Buraya gitmiyoruz. O zaman ne yapıyor? Burada tekrar geliyor. Şöyle dönüyor. Demek ki burası da ne? Bir yön değiştirme noktası. O zaman cevabımız ne çıkacak? Cevabımız arkadaşlar 2t ile kaç t diyeceğiz? 2t ile 7t olacak. Cevabımız 2t ve 7t olacak. Bakalım arkadaşlar soru ne diyor bize? KLM araçlarının konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yalnızca K aracının hızı negatiftir. L aracının hızı en büyüktür. M aracının aldığı yol en uzundur. Şimdi burada şuraları bilerek boş bıraktım. Şuraya 0 dersek buraya x diyeceğiz. Doğru mu?
Evet, buraya x diyoruz. X, buraya ne diyeceğiz? 2x diyeceğiz. Buraya eksi x diyeceğiz. Buraya eksi 2x diyeceğiz. Doğru mu? Doğru. Buna göre hızı yalnızca K aracının hızı negatiftir. K aracının hızı nereden nereye gidiyor? Negatif yöne gittiği için K aracının hızı negatiftir. L aracı nereye gidiyor? L aracı pozitif yöne gidiyor. M aracı da pozitif yöne gittiği için doğru. Bir doğru diyoruz. L aracının hızı en büyüktür. Şimdi hızının en büyük olduğunu nereden anlayacağız? VK'ya bakalım. VK işte hız büyüklüğü diyor. Son konum eksi ilk konum. Son konumuz ne? Eksi 2x. K'da bakın eksi 2x'ten 2x'e gidiyoruz. Eksi 2x eksi 2x bölü geçen süre. Şuraya da 0 t 2t 3t dersek 4t dersek 5t dersek 6t diyebiliriz. O zaman K aracı bunu nasıl sağlamış? Şuralar yanlış oldu. Burası 2t olacak. 1t fark edecek arkadaşlar. Evet. Şuraya 0, şurası t, 2t, 3t, 4t, 5t, 6t, 7t. Şimdi K aracı ne kadar sürede geliyor? 2t'de geliyor. 2t. O zaman eksi 4x bölü 2t. Ne çıktı? Eksi 2x bölü t çıktı. Evet, şimdi L aracının hızına bakalım. VL aracı hızı. Şimdi 2x'ten 2x'e gidiyor o da. Ama 2x eksi eksi 2x bölü geçen süre. Süremiz ne kadar? L aracı bunu ne kadar sürede yapıyor? 4t sürede yapıyor. Bölü 4t. Burası da 4x bölü 4t çıkıyor. O da ne çıkar? X bölü t çıkar arkadaşlar. Şimdi VM'ye bakalım. VM ne diyor? Evet, ilk konum, son konumuz x. İlk konumuz ne? Eksi 2x. O zaman x eksi eksi x bölü geçen süre. M aracı ne kadar sürede yapıyor? 7t sürede. 7t eksi 0. Burası da ne çıktı? 2x bölü t çıktı. Yani şurayı şöyle alalım. Evet. Şimdi 2x bölü t çıktı. Bunları karşılaştıracak olsak arkadaşlar en büyük büyüklük dediği için sayısal değerine bakacağız. Bunun sayısal değeri 2. Bunun sayısal değerini 1 arkadaşlar. Bunun sayısal değerini 2 bölü 7. Kaçmış? 2 bölü 7. O zaman sayısal değer en büyük olan hangisi? K aracı. Yani L aracı değil. O zaman 2 yanlış oldu. M aracının aldığı yol en uzundur. Yanlış. Bu da yanlış. Niye yanlış? Çünkü M aracının aldığı yol uzunluğu ne kadar? 2x. Bunun aldığı yol uzunluğu ne kadar? X. Bunun aldığı yol uzunluğu ne kadar? 2x. M aracının aldığı yol uzunluğu neymiş? X. Yani en uzun değil. O zaman buna ne diyeceğiz? Yanlış diyeceğiz. Cevabımız ne çıkacak? Yalnız 1 çıkacak cevap.
Evet, bu soruya bakalım. Şimdi K ve L otomobillerinin ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre K ve L otomobillerinin hızları kaç metre bölü saniyedir? Arkadaşlar bakalım. K otomobiline bakalım. K otomobili VK diyelim eşittir son konum. Son konum ne? 200. İlk konum ne? 0. 200 eksi 0. Peki bunu ne kadar sürede geçmiş? K otomobili için şuraya dikkat ediyoruz. Bakın şuraya. 10 eksi 0. Kaç yaptı? 200 bölü 10. O da eşittir ne çıkar? 20 metre bölü saniye çıkar. Şimdi L otomobiline bakalım. L otomobilinde mavi ile çizelim. L otomobili 150'ye gelmiş. Şurayı alacağız. O zaman bizim alacağımız değerler neresi? 150'den 0'a, 0'dan 25'e olacak. O zaman VL eşittir ne çıkacak? VL eşittir 150 eksi 0 bölü ne diyeceğiz? 25 eksi 0. O zaman burası ne çıktı? 150 bölü 25. 150 bölü 25 nedir arkadaşlar? 6 metre bölü saniyedir. Evet, K aracı 20, L aracı 6 metre bölü saniyedir. Evet, doğrusal bir yolda ilerlemekte olan, hareket eden ne diyoruz? K ve L otomobillerinin konum zaman grafikleri yanda verilmiştir. L otomobilinin hızı 60 km. Yani L vermiş 60 olduğuna göre K otomobilinin hızı kaçtır? Önce L'den başlayalım arkadaşlar. Son konum eksi ilk konum diyoruz. Şurayı alıyoruz. O zaman VL eşittir bir kere 60 diyeceğiz. 60 eşittir ne diyeceğiz? 2x eksi 0. 2x eksi 0 bölü. Burası ne diyeceğiz? 4t eksi 0. O da eşittir ne çıkacak? 2x bölü 4t çıkar. Şimdi bunlar da sadeleşirse x bölü t çıkar mı? X bölü 2t ne çıktı? 60. Şimdi bu 2'den de kurtulmamız lazım. Bu 2'yi çarpan olarak buraya alabiliriz. O zaman x bölü t eşittir ne diyeceğiz? 60 çarpı 2. 60 çarpı 2 nedir? 120 kilometre bölü saattir. Bu bize lazım olacak. Bunu kullanacağız. X bölü t'nin 120 olduğu bize lazım. Şimdi VK'ya bakalım. VK'yı da maviyle alalım. VK eşittir ne çıkacak? K'da şurayı alacağız. 3x bölü 3t'yi alacağız. Ne yapacakmışız? 3x bölü 3t. 3x eksi 0 bölü 3t eksi 0. Ne çıktı burası? VK eşittir 3x bölü 3t. 3'ler sadeleşti mi? Sadeleşti. X bölü t çıktı. Peki x bölü t neydi? 120 idi. O zaman VK eşittir ne çıkacak? 120 kilometre bölü saat çıkacak arkadaşlar. Evet, bir aracın konum zaman tablosu yukarıdaki gibidir demiş. Nasılmış? Yukarıdaki gibi. Buna göre aracın konum zaman grafiğini çizerek 60 saniyelik hızını bulunuz.
Evet, bulalım şimdi. Önce şunu bir konum zaman grafiği alalım. Evet, konum zaman şöyle olsun arkadaşlar. Bu da şöyle olsun. Evet, bu biraz daha uzun olsun. Evet, burası 0, 20. Şuradaki değerleri buraya alıyoruz. Şuradaki değerleri 40, 60, 80, 100. Şurayı biraz daha uzatalım. Evet, buraya x diyelim. Şimdi zamanımız nasıl akmış? 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Burası sıfırdan başlamamış. Nereden başlamış? 20'den. Yani 10. saniyede neredeyiz? 10. saniyede buradayız arkadaşlar. 20. saniyede neredeyiz? 20. saniyede 60'tayız. Bak 60'ı çiziyorum. Evet, 80. metreyi kaçıncı? 30. saniyede alıyoruz. Şurayı çizdik. Evet, 50. saniyede neredeyiz? 100'deyiz. Sonra geri dönmüş. Tekrar 80'e gelmiş. Tekrar 60'a gelmiş. Şimdi bunları birleştireceğiz. Ama nereden başlayarak? 20'den başlayarak birleştiriyoruz. Tamam mı? Birleştirdik. Şöyle geldik mi? Evet. Şimdi buradan grafiğimiz tamam oldu. Grafiğimiz şöyle. Evet, şuradan şurası, şuralar önemli. Hepsini çizmeyeceğim. Şimdi 60 saniyelik hızını bulunuz demiş. Şimdi ilk konumuz neresiydi? 20. Son konumuz neresi? 60. Bakın şurası 60, görüyor musunuz? 60. V eşittir ne çıkacak o zaman? Son konum 60. İlk konum ne? 20. Bölü geçen süre. Kaç süreye geçmiş? 60. O zaman ne çıkıyor? 40 bölü 60. 40 bölü 60 nedir arkadaşlar? 4 bölü 6. O da nedir? 2 bölü 3 metre bölü saniye yapar. Evet, her zaman tam sayı karşımıza çıkmayabilir. Evet, Elif ne yapmış arkadaşlar? Elif evlerinden 360 metre uzakta olan bulunan okula 2 dakikada gidip hiç durmadan 4 dakikada dönüyor. Bakın 2 dakikada gidiyor, 4 dakikada dönüyor. Burası önemli. Evet, bu yol uzunluğumuz ne kadarmış arkadaşlar? 360 metre. Evet, 360 metre. Şurası kaçmış? 360 metre. Elif'in konum zaman grafiğini çiziniz. Basit arkadaşlar. Evet, konum zaman grafiğini çizmek için şöyle bir grafik alıyoruz. Aldık. Evet, çok sayı değeri girmemize gerek yok burada. Evet, şurada 0. Şurası 360. metre olsun. Kaç metre? 360. metre. Şurası da 2 dakikamız olsun. Burası da evet 2 dakikada gidiyor. 4 dakikada dönüyor. Şimdi 2 dakika buradan sonra 4 dakika dediği için 6 saniye olacak. Yani 6 dakika olacak. 2 artı 4 nedir? 6'dır. O zaman burası ne çıktı? Şöyle bir şey çıktı. Şuraya 4. dakika dersek buraya 6. dakika diyeceğiz. Doğru mu?
Evet, ikinci dakikada burada Elif nerede? Burada. 6. dakikada nerede? Burada. O zaman grafiğimiz şöyle gidecek. Yukarı çıkacak. Çıktı mı? Çıktı. Sonra 6'ya gidecek. Nereye gidecek? 6'ya gidecek. Böyle geldi mi? Geldi. Evet, grafiğimiz, konum zaman grafiğimiz bu şekilde olacak. Şuraya zaman diyelim. Burada zamanı dakika olarak alıyoruz. O zaman dak yazıyoruz buraya. Evet, buraya da metre yazabiliriz. Buraya ne dedik? Geldik 2 dakika, 6 dakika. Böyle bir grafik çıkacak karşımıza.